Elenecek? Efecan mı, Batuhan mı? Kim Survivor'dan elenecek?
Alnını karıştırırım hadi.
Karıştırsana benim alnımı.
Hadi.
Gel karıştır. Ben Sen kimsin bana?
Haddini bil, geç otur yerine. Sen kimsin? Sen kimsin?
Az kaldı, iki adım, iki adım.
Özür dilerim. Özür dilerim. Kime diyorsun sen? Bacaksın. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Survivor'ın yeni bölümünün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken bu bölümde olaylar bitmek bilmiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda olaylar çok büyük ve herkes birbirine girmiş durumda. Almeda ve Yusuf'un birbirine girmesiyle yetmedi. Bu sefer Sedat'ın ve Batuhan Karacakaya'nın birbirine girmesiyle şu anda ben hemen size gösteriyorum. Burada Volkan onu tutarken Sedat havuza düşüyor arkadaşlar. Şimdi o sahneyi de size gösteriyorum.
Abi, abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sedat orada havuza düşüyor. Resmen aslında Sedat saldırıya gitti. Çünkü dayanamaz bir herhalde bir cümle kelimenin kullanıldığını hissediyorum ki Sedat bu kadar yani doldu arkadaşlar. Şu anda Sedat konseyde kendini savunuyor. Evet arkadaşlar, şu anda Hikmet, Batuhan ve Sedat ikisi birbirine, üçü birbirine karşı laf atmalarda, tartışmalarda konsey bu şekilde ilerlerken şimdi bir konuya daha geçiyoruz. Ve arkadaşlar şu anda Acun Ilıcalı tekrardan yani her sene olduğu gibi şu anda yine oyunda bir ihlal olduğunu açıkladı. Yine bir ihlal var. Yine haliyle zaten bu sene tartışma olaylar bitmek bilmiyor arkadaşlar. Şimdi biraz da geriye doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şurada da Tuğba'nın bayılmış halini görüyoruz. Yani bayılmamış ama artık o dereceye gelmiş durumda. Asena'da oyun içerisinde yani Yunus Emre kendi takımını desteklerken, kendi taraftaki yarışmacıyı desteklerken haliyle Asena'da yani Yunus Emre'ye karşı cephe tutmuş, kes sesini Yunus Emre niye konuşuyorsun gibi, yani seni ilgilendiren bir şey değil ki bu, kendi takımını desteklediği bir yorumda bulunmakta özgürdür zaten.
Evet arkadaşlar ve bugün bir duello var. Yani yarın bir duello var. Duello'da kaybedecek, Survivor'da veda edecek ismi ben size açıkça söylemek isterim. Şu anda gördüğünüz gibi Efecan ve Batuhan ikisi birlikte yarışacaklar ve duello'dan veda edecek ismin kesin ve net olarak size söylemek isterim ki Efecan Survivor'dan veda edecek isim olacak arkadaşlar. Batuhan Survivor'a devam ederken maalesef Efecan Survivor'dan veda edecek kişi olacak. Evet arkadaşlar, mavi takımda grup olan 4 kişi buradalar. Poyraz, Almeda, Yunus Emre ve Tuğba 4 kişilik bir ekip kurdukları ve takım olduğu apaçık belli ve ortada. Çünkü eleme potasında Poyraz'ı destekleyen bunlar vardı, bir de Hikmet vardı. Arkadaşlar, kimin veda edip etmeyeceğini, birinci dokunulmazlığı kimin kazanıp kazanmayacağını bunları yorumlarda sizinle konuşurken şimdi ben tahminimi yürütmek istiyorum aslında kimin kazanacağını ama ben en iyisi söylemeyeyim. Bunu size bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.